Bitlo YouTube kanalından herkese merhabalar. Her perşembe olduğu gibi bu perşembe de bir aradayız. Yoğun bir gündemimiz var. F E D faiz kararını açıkladı dün ve faizi sabit bıraktı. Ee, Pakistan ve Hindistan arasında bir gerilim söz konusu. Bu arada Bitcoin'de yüz bin dolar seviyesini zorluyor. Şimdi finans analisti Sayın İslam Memiş'i yayınımıza davet edeceğiz ve piyasaları değerlendireceğiz. İslam Bey hoş geldiniz.
Hoş buldum Onur Bey, merhabalar.
Nasılsınız?
Sağ olun, sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz, teşekkürler. Ee, doğrudan konuya gireyim istiyorum.
Tabii.
Ee, bugün Bitcoin'i yüz bin dolar görecek miyiz? Ve siz daha önce e, Bitcoin düşüşlerinde alımlar yapmışsınız.
Evet.
Ne zaman yapacaksınız?
Tabii. Öncelikle şöyle bir anımsatma yapmak istiyorum. Her perşembe günü saat on birde yayın yapıyorduk ama bugüne özel, ben şehir dışında olduğum için sadece bugün özel saat on beşte yaptık. Yine önümüzdeki haftadan itibaren on birdeki her perşembe günü saat on birdeki yayınlarımıza devam edeceğiz. Ee, yani saat dilimimizde bir değişiklik yok. Ee, doksan dokuz bin beş yüz dolar seviyesinde yüzde üç civarında primli, e, Bitcoin. E, ben daha önceki yine yayınlarımıza atıfta bulunarak ve öngörülerime atıfta bulunarak şöyle bir cümle kullanmıştım. Altın fiyatlarındaki her gerileme Bitcoin'in yükselmesi demektir. E, Bitcoin'in her gerilemesi altın fiyatının yükselmesi demektir diye bir tezim vardı. E, evet, yılın ilk çeyreğinde altın tarafında yol verdiler. Çok agresif yükselişler gördük. Bitcoin baskılanmıştı. Artık yılın ikinci çeyreğinde sıra Bitcoin'e geldi ve Bitcoin artık yavaş yavaş da olsa o direnç seviyelerini yukarı yönlü test ediyor. Ee, Nisan ayında bir öngörüm vardı. Yine oraya atıfta bulunmak isterim. doksan dört bin dolar seviyesi, devamında yüz dört bin dolar seviyesi. Mayıs ayındayız. Ee, biraz gecikti ama yine o beklediğimiz hedef noktalar yüz dört bin dolar seviyesiyle alakalı beklentim devam ediyor. Bugün yüz bin dolar seviyesinin test edilmesi normal. Yani bekliyorum bugün gün içinde. Ee, devamında yüz dört bin dolar seviyesini yine kısa vadede bekliyor olacağım. Ee, yine kişisel olarak benim tercihim şöyleydi. E, seksen beş bin beş yüz dolar seviyesinden ilk alımımı yapmıştım. Diğer biraz daha gerileyince yetmiş dört bin beş yüz dolar seviyesine kadar gerileyince yetmiş yedi bin dolar seviyesinden de ikinci alımı yapmıştım. Hatta yine sosyal medyadan şöyle bir mesaj vermiştim. Eğer altmış beş bin dolar seviyesine kadar bu satışlar devam ederse E, ciddi bir alım yaparım ve son alımımı yaparım. Seneyi kapatırım. Ama gelmezse de bu sefer karşısında hangi enstrüman ucuzsa tercihimi ondan yana kullanırım diye bir söylemim vardı. O e, yetmiş dört bin beş yüz dolar seviyesi aşağı kırılmadı. Sonuç itibariyle iki kademeli alım fırsatını ben şahsen yakaladım. Yine e, bu yılla alakalı e, yıl sonuna kadar yüz yirmi bin dolar seviyesiyle alakalı öngörümü ben kamuoyuna açıklamıştım. E, bu öngörüm halen devam ediyor. yüz yirmi bin dolar seviyesine kadar iki kademe alım yaptığımı e, bekleteceğim. E, kripto para piyasasında e, özellikle boğa piyasasında çok merak ediyorlar altcoin'de olan arkadaşlarımız. Bununla ilgili daha önce de ben e, sizinle yapmış olduğumuz yayınlarda Eylül-Ekim ayına kadar bir boğa piyasası altcoin'lerde beklemiyorum. O yüzden Eylül ayına kadar en az beklemek gerektiğini e, düşündüğümü ifade etmiştim. Yine aynı öngörüm geçerli. Çünkü bu piyasada yatırım yapan birçok e, yatırımcının e, altcoin'lerde biraz daha e, kaldığını ve altcoin'lerin genelde yükselmesini beklediğini e, sık sık e, yakın çevremden öğreniyorum. Birebir konuşmalarımda bunu örnekliyorlar. Dolayısıyla ben Eylül ayına kadar da altcoin'lerde bir hareketlenme beklemiyorum. Çünkü her geçen gün küresel piyasalarda öngörünün azaldığı, belirsizliğin arttığı bir süreç yaşıyoruz ve artık yarın sabah nasıl bir gelişmeyle piyasalar güne başlayacak? Burada ciddi bir endişe e, oluyor. E, iyimser bir şey oldu mu bu beş aylık süreçte? Hiç iyimser bir şey yok maalesef. Yani hep e, piyasanın kötüyü satın aldığı, belirsizliği satın aldığı bir süreç geçirdik. Yine konu başlıklarımız malum. İşte ekonomik krizler, merkez bankalarının e, faiz politikası, F E D ve Trump arasındaki birazdan geleceğiz bu konulara tartışmalar, işte Hindistan-Pakistan arasındaki savaş, e, stagflasyon endişesi, Amerika'daki borç krizi, bunların içinden tutup da bir tane böyle ya şu piyasaları rahatlatır, piyasalarda bir oh diye dediğimiz bir gelişme olmuyor. Ticaret savaşlarıyla alakalı her gün farklı bir açıklamalar geliyor. E, tansiyonu düşüren açıklamalar gelmiyor. Dolayısıyla da böyle bir belirsiz süreçten geçiyoruz. Ama yine iki bin yirmi dört yılının Kasım ayında iki bin yirmi beş yılına ilişkin e, uzun vadeli yatırımcı olun. E, iki bin yirmi beş yılı oldukça belirsiz bir yıl, çok karışık bir yıl olacak. Birikimlerinizi çeşitlendirin uyarılarım çok vardı. Bugün beş aylık sürece baktığımız zaman hakikaten de öngörülemeyen karanlık bir tünel var finansal piyasalarda. Yine risklerini dağıtan, çeşitli yatırım araçlarına yönelen yatırımcılar bence iyi bir karar verdi. Yine e, kripto para piyasasında yılın ilk çeyreğinde ciddi bir baskılanma gördük. Herkes ciddi bir rally bekliyordu. Özellikle Trump'ın seçim meydanlarında vermiş olduğu taahhütler, sözler vardı. E, ama yüz dokuz bin dolar seviyesinden sert bir şekilde gerileyen bir Bitcoin gördük. E, o da ilk kez e, bu piyasaya girecekler aslında fırsat verdi.
E, ben yılın ikinci ve üçüncü çeyreğinde kripto para piyasasıyla alakalı iyimserliğim halen devam ediyor. Dördüncü çeyrek tekrar yorumlamak lazım ama ben iki ve üçüncü çeyrekte kripto para piyasasına sıranın geldiğini, önünün açık olduğunu da şahsen düşünüyorum.
Sizin satış hedefiniz ne hocam?
Ben uzun vadeli bir yatırımcıyım. Günlük işlem yapmıyorum veya aylık işlem yapmıyorum. Yıllık pozisyon alıyorum. Altın tarafında da bu şekilde, gümüş tarafında da bu şekilde veya diğer yatırım araçlarında da bu şekilde. E, gelenekçi bir yapım olduğu için, uzun vadeli bir yatırımcı olduğum için hep kendime bir hedef belirlerim. O hedefler doğrultusunda giderim. Mesela örnek verelim. E, altın tarafında e, iki bin yirmi dört yılında yine Kasım ayında sizinle yapmış olduğumuz yayınlarda veya yakından tanıyanlar çok iyi bilir. E, ons altında üç bin beş yüz dolar, gram altın tarafında dört bin beş yüz lira hedefini verdim. Daha dört buçuk ayda bu hedefler gerçekleşti. Ons altın üç bin beş yüz dolardan geriledi. Gram altın dört bin üç yüz elliden geriledi. Ve dolayısıyla da bu hedefleri vermeme rağmen benim kendime belirlemiş olduğum bir şey var, trend var, bir bant aralığı var. O yüzden ben yaklaşık dört aydır, beş aydır mesela altın tarafında uzağım. Gümüş biriktirmeyi tercih ediyorum. Çünkü altın gümüş rasyosu yüz seviyesinin üzerinde, yüz üç seviyesinde. Altın tarafında uzak kaldığım için şu anda gümüş toplamaya devam ediyorum. O yüzden e, kuralları ben belirliyorum yatırım araçlarında. Yani bir şey gitsin gelsin diye öyle bir trend bekleyişim yok. Bitcoin'de kendime hedef koyduğum rakam da yüz yirmi bin dolar seviyesi. bir Ocak tarihinde de bunu açıklamıştım. E, iki kademe alım yapabildim. Üçüncüye fırsat bulamadım. Yani yetmiş yedi bin dolar seviyesinden seksen beş bin beş yüz dolar seviyesinden iki kademe alım fırsatı buldum. E, tekrar yüz yirmi bin dolar hedefim geçerliliğini koruyor. E, elime para geçtikçe şu anda gümüş yatırımı yapıyorum rasyodan nedenle. Altın tarafına uzak durmaya devam ediyorum. Ve bu şekilde e, yıl sonundaki hedefim benim Bitcoin tarafında yüz yirmi bin. Ha, yüz yirmi bin dolar seviyesinden çıkış yapar mıyım bilmiyorum. Yani net bir cevap veremem. O günü tekrar yorumlamak lazım. E, dolayısıyla da e, kısa vadede yüz dört bin dolar seviyesi, devamında yüz sekiz bin dolar seviyesi, böyle yüz bin dolar seviyesinin üzerinde bir yerleşme ikinci ve üçüncü çeyrekte bekliyorum.
E, kısa vadede düzeltme bekliyor musunuz? Ama ciddi alım fırsatı verecek bir düzeltme Bitcoin tarafında.
Ee, emin olun çok belirsiz orası. Yani aşağıda yine e, sert bir düşüş olma olasılığı güçlü. Yani çünkü gelen haber akışları e, piyasaları bozduğu için hangi hikayeyi satın alır da sert bir şekilde geriler? Çünkü sert bir şekilde gerilemesi eşittir altının sert bir şekilde yükselmesi demek. Altının sert bir şekilde yükselmesi demek ya ticaret savaşlarına ilişkin bir gerginlik olacak, ya Trump'ın açıklamalarında ciddi bir endişe olacak, ya da savaşla alakalı ciddi bir süreç olacak. Yeni bir evre olacak. Bu gelişmeler agresif bir şekilde, ani bir şekilde yaşanırsa, evet, sert bir şekilde, ani bir şekilde kripto para piyasasında da sert düşüşler görebiliriz. Ama bunun cevabını vermek mümkün değil. Yani e, Hindistan, Pakistan çatışmaya başladı, tamam.
Ama yarın bugün Trump diyor ki ben diyor işte hafta sonu diyor, Perşembe, Cuma ya da Pazartesi günü diyor çok büyük bir şey açıklayacağım diyor. Ne açıklayacak mesela kimse bilmiyor. Ne diyecek bilmiyor. Yani Orta Doğu'yla mı alakalı, İran'la mı alakalı, Rusya'yla mı alakalı bilmiyoruz. Ya iyi de olabilir, kötü de olabilir. Hep kötüye yormak da gerekmiyor. Böyle belirsiz ortamlarda şeydir zemin her zaman kaygandır. Ve dolayısıyla da bilemiyorsun. Yani kesin hükümlü olmamak lazım. Mesela şunu teknik olarak konuşabiliriz. Altın dört buçuk ayda yüzde otuz sekiz yükseldi. Ons altın. Bunun teknik olarak sağlıklı bir düşüşü olmadı. yüzde elli oldu iki hafta önce. üç yüz dolar geriledi. Bu yüzde elli. Ama e, tekrar e, üç bin dolar seviyesinin altına sarkması gerekiyor mu? Evet, sarkması gerekiyor. Ama bu risk olarak kenarda durmaya devam ediyor. Ama yukarıda tekrar üç bin beş yüz dolar seviyesi var. Tekrar üç bin yedi yüz elli dolar seviyesi var. Bakalım önce hangisini test edecek? İlk önce tekrar teknik bir düzeltme yapıp tekrar yıl içinde o yükseliş trendine devam edecek. Yoksa hazır böyle coşkuyu almışken e, zirveyi test edip yıla yayılıp yıl sonuna kadar yayılıp tekrar gerilecek mi? Burada ciddi bir belirsizlik var. Şu anda öngörülemeyen bir süreç var. O yüzden sadece yatırımcının yapması gereken tek bir şey var. Ben kripto para piyasası olsun, diğer yatırım araçları olsun alırım, yıl sonuna göre plan yaparım. Bir yıllık plan yaparım. Kısa vadeli plan asla yapmam. Kaldıraçlı işlem şu anda intihar, resmen intihar. Yani kripto para piyasasında kaldıraçlı işlem yapmak e, bence insanların yatırımlarını bile bile körü körüne e, yakması demektir. Başka bir manası yok bunun. E, ama e, kısa vadeli işlem yapmak büyük bir risktir. Ama uzun vadeli plan yapmak da bence en mantıklı karardır şu anki ortamda.
Aslında izleyicilerimizin de altın ve gümüşle alakalı merak ettikleri var. Yani mesela Burak, Burak Bey'in, aslında siz de bu soruya bize cevap vermiş oldunuz ama işte ons altın e, düşmesini bekliyorum.
Tabii ki.
Sizin de düşüş öngörünüz var.
Evet.
Ne zaman gerçekleşti sormuş mesela Burak Bey.
Evet.
Ama bu aslında bütün bu piyasa riskleriyle birlikte tabii bunu değerlendirmek gerekiyor.
Tabii tabii. Şöyle, e, ben yine sık sık bütün yatırımcılara, özellikle altın yatırımcılara da kişisel öngörümü e, paylaşıyorum. E, ben teknik olarak düşüş bekliyorum ve iki hafta önce yaşanan bu üç yüz dolarlık satışla birlikte umutlarımız yeşermişti. Ha tamam, süper. Yani artık üç yüz dolarlık satıştan sonra o beklediğimiz e, seviyeler geliyor. Ama ondan sonra bir gün sonra, iki gün sonra tekrar hızlı bir yükseliş trendi gördük. Yine bu hafta e, yükseliş trendi gördük. Ama sonuç itibariyle ben altın tarafına çok sıcak bakmıyorum. E, bu yükselmeyecek ya da düşmeyecek anlamına gelmiyor. Sert hareketler mutlaka olacak ama benim paramla şu anda altın pahalı. Neden? Çünkü teknik olarak, sağlıklı olarak o düşüşleri gerçekleştirmedi. Teknik düzeltmeleri yapmadı ve risk olarak kenarda durmaya devam edecek. Ne kadar yükselirse risk o kadar artacak. Ve dolayısıyla ben Altın karşısındaki alternatiflere yatırım yapıyorum. Yani gümüşe yatırım yapıyorum. Altın gümüş rasyosundan dolayı. Ben iki bin yirmi beş yılında altıncı değil gümüşçüyüm. Dolayısıyla burada bir risk varsa gümüş tarafında yok, altın tarafında var. Rasyo taraflı gümüş avantajlı ama altına baktığımız zaman da dediğim gibi ben, e, yani üç bin beş yüz dolar seviyesinden gerileyen bir trend vardı karşımızda. üç bin iki yüz dolar seviyesine kadar geriledi. Şu anda üç bin üç yüz kırk beş dolar seviyesinde. O beklediğim sağlıklı düşüşleri gerçekleştirmeden ben şahsen İslam Memiş olarak altın almayacağım. Çünkü benim prensiplerim var. Benim belirlediğim bir bant aralıkları var. O yüzden benim sabır problemim yok. Benim, e, kaldıraçlı işlem, açığa işlem problemim yok. E, ve dolayısıyla ben keyifli bir yatırımcı olduğum için, zamanla ilgili bir sorunum olmadığı için benim paramda pahalı olan hiçbir şeye dokunmam ben. Benim paramda şu anda, e, gümüş ucuz. Sadece gümüş tarafına ilgim var. Dolar tarafına ilgim var. Benim paramda euro da yüksek şu anda. E, her ne kadar Bitcoin tarafında ben, e, kısa vadede yüz dört bin dolar seviyesi beklesem de bugün için Bitcoin'de mesela teknik satışları beklerim. Neyi beklerim? doksan altı bin doları beklerim. Tekrar doksan üç bin doları beklerim mesela. E, ama dolayısıyla benim paramla pahalı olan hiçbir şeye ben sıcak bakmıyorum.
Almanya'dan bir izleyicimiz Can Bey size de çok sevgilerini de saygılarını da iletmiş. Ee, böyle bir hatırlatmada bulunmuş.
Benden de selamlar.
Bence de güzel bir konu. Trump'ın biliyorsunuz bir e, Suudi Arabistan ziyareti, Orta Doğu ziyareti.
Evet, evet, evet.
E, bu petrol fiyatlarını etkiler diye bir soru sormuş.
Şu anda altmış iki dolar seviyesinde yüzde bir nokta seksen altılık bir artış var Brent petrolün varil fiyatında. Yine, e, son iki gündür bu tarafı takip eden arkadaşlarımıza aşağıda elli sekiz dolar, yukarıda altmış iki dolar. Bu bant aralığında oyalanır, e, düşüncemi ifade etmiştim. E, ben altmış dolar seviyesinin altındaki rakamları ucuz görmeye devam edeceğim. Evet, burada Trump'ın etkisi mutlaka var ve seçim meydanlarında ve göreve geldiği zaman da kamuoyunun karşısında petrol fiyatları çok yüksek, ben bunu düşüreceğim söylemi yapıyordu. Tekrar Suudi Arabistan, Katar, Birleşik Arap Emirlikleri ziyaretlerinde muhtemelen yine yeni açıklamalar gelecektir. Ama bu sefer petrolü hedefleyen bir ziyaret yapmayacak orada. Para almaya gidiyor orada. Yani ben artık görevdeyim, ben geldim, herkes bu işin bedelini verecek diye oraya para almaya gidiyor. Petrol tarafını ilgilendiren bir hadise olur mu? Çok zannetmiyorum işin açıkçası. Oraya para almaya gidiyor. Petrol fiyatları ile ilgili belki açıklamalarında satır aralarında petrole değinebilir ama asıl gitmesinin gayesi canlı para almaya gidecek yani oraya. O yüzden ben altmış dolar seviyesinin altını ucuz görürüm. Yukarı yönlü hareketlerde de altmış iki dolar, altmış dört dolar, ikişer dolarlık artış beklerim ve yıl sonunda hedefim yine yetmiş dolar seviyesinin üzeri.
O zaman herhalde şöyle özetleyebiliriz hocam sizin e, öneri tavsiyelerinizi ve e, öngörülerinizi. Şu anda e, gümüş mü altın mı sorusuna gümüş cevabını çok net bir şekilde.
Kesinlikle. Evet.
E, Bitcoin'de yıl içinde yüz yirmi bin dolar devam ediyor.
yüz yirmi bin dolar. Evet.
E, yani bu arada mesela bazı arkadaşlarımız da izleyicilerimiz mesela Kadir Bey gümüşün fiyatına bakmalı mıyız alırken diye sormuş. Burada bir e, dikkat etmemiz gereken bir seviye.
E, yok. Yani evet. Şu anda gümüşün gram fiyatı kırk lira yirmi yedi kuruş seviyesinde ekranlarda. E, ve dolayısıyla da rasyo nedenle e, ucuz. E, ons tarafta da otuz iki nokta kırk üç dolar seviyesi var ama şey de var. Yani onu da özellikle ben belirteyim. Her, her şeyin dibini ve zirvesini bulamazsınız. otuz dolar riski var aşağıda. Bakın otuz dolar riski var aşağıda. E, ama yine de bir şeyin dibini bulamazsınız, zirvesini bulamazsınız. O riski gözünde bulundurun. Yani iki dolar gerileyince de yüksekte aldım demeyin. Yani gelmiş olduğu noktaya bakın, bugünkü risklere bakın. Altın gümüş rasyosunda trend tersine döndüğü zaman. E, ama ben özellikle e, arkadaşlarımızdan şunu rica ediyorum. Yani aklı selim olan, e, sabır problemi olmayan arkadaşlarımızdan şunu rica ediyorum. Bakın bugün e, gümüşe yatırım yapacaksınız. Lütfen ve lütfen bir yıllık plan yapıyorsanız gümüşe yatırım yapın. Çünkü on bir ay boyunca gümüş yükselmedi, mahvolduk falan, bunlar e, hoş şeyler değil. Yani boşu boşuna nefesinizi yormayın, zamanınızı kaybetmeyin, psikolojisini yormayın. Bakın bir yıllık süreç içinde pozisyon almak isteyen gümüş benim gibi, kendime referans veriyorum yani. Ben iki bin yirmi dört yılının Kasım ayında, iki bin yirmi beş yılında fiyatın nereye gideceğini söyleyen bir finans analisti olarak ben altın tarafından uzak duruyorum. Ama bak benim param da ne zaman ucuz? Bakın yüz dokuz bin dolar seviyesinde, Onur Bey siz de iyi hatırlarsınız. Bu yayınlarımızı yakından takip eden arkadaşlarımız çok iyi hatırlar. Bitcoin'den örnek vermek istiyorum. Ne zaman ki yüz bin dolar seviyesinin üzerine çıktı, yüz dokuz bin dolar seviyesine kadar gitti. iki ay, bakın üç gün beş gün değil, iki ay boyunca soluksuz bir şekilde hepsine yalvardım. Lütfen yüz bin dolar üzerinden almayın, bu fiyatları çakacaklar, çakacaklar, çakacaklar. Nihayetinde ben seksen beş bin dolar seviyesini bekliyordum. Bırakın seksen beş bin doları, yetmiş dört bin beş yüz dolara kadar geriledi. Ve, ve benim paramla Bitcoin o zaman pahalıydı ve aynı cümleyi kullanıyordum. seksen beş bin beş yüz dolardan aldım. yetmiş yedi bin dolardan, benim paramla ucuzdu çünkü. Bekledim seviyeleri, iki ay sabırlı bir şekilde bekledim ve aldım. Bugün de diyorum ki benim paramla altın ons da gram da pahalı. Teknik olarak benim paramla ucuz olması gereken rakam ne? Gram altın tarafında üç bin sekiz yüz, ons altın tarafında e, tekrar iki bin dokuz yüz elli, iki bin dokuz yüz, iki bin sekiz yüz elli, yani üç bin dolar seviyesinin altına sarkması lazım ki ben tüccar mantığıyla bakıyorum bazı şeyler. Benim alırken ben para kazanacağım. Gideceği yeri zaten söylüyorum. Mesela altın tarafındaki on iki aylık beklentimi ben geçen ay açıkladım. Nisan ayında açıkladım. dört bin iki yüz elli dolar ons altın, gram altın altı bin lira seviyesi ve bu geçen ay açıkladım mı kamuoyuna? Bunu açıklamama rağmen ben gidip de koşa koşa altın alacak bir yatırımcı değilim.
Ne istediğimi biliyorum. Kendime bir seviye ve bant aralığı belirliyorum. Ne dedim? Benim ortalama Bitcoin'deki maliyetim bu. yüz yirmi bin dolara gelir, tekrar satmam ama düşünürüm. Satmam gerekiyorsa satarım ama düşünürüm. Gümüş toplamaya başlıyorum. Ne zaman? Bu yıl sonuna kadar. Rasyo yüz seviyesinin üzerinde kalmaya devam ettikçe ben elime geçen bütün parayla gümüş almaya, gümüş biriktirmeye devam ederim. Bu kadar net bazı şeyler. Altın benim istediğim seviyeye, teknik düzeltmeleri yaptıktan sonra altın almaya devam ederim. Borsa tarafında kısa vadede, geçen hafta da arkadaşlar açıkladım. E, dokuz bin yüz seviyesinden giriş yapan arkadaşlarımız dokuz bin beş yüz dokuz bin beş yüz elli seviyesine kadar bekleyip kısa vadede böyle bir hareket yapar. Ama ana trende baktığımız zaman e, uzun vadeli yatırımcılar veya yüklü yatırımcılar dokuz bin puan seviyesinin altına sarkması lazım. Benim paramla borsanın ucuz olduğu yer e, sekiz bin dokuz yüz, sekiz bin sekiz yüz puan, yani dokuz bin puan seviyesinin aşağısı. Ama diyorum ki bu dokuz bin puan seviyesinin altına sarkmadan dokuz bin dokuz bin beş yüz elli puan aralığında bir hareket yapacak. Bunu mesela kısa vadede değerlendirebilirsiniz. İşte bunları ayırabilen arkadaşlarımızın ona göre planlama yapması lazım. Şimdi kısa vadede dokuz bin dört yüz dokuz bin beş yüz puan seviyesini borsa tarafında, endeks tarafında göreceğiz. Ama bir yatırımcı çıkıp da ya borsa gidiyor, ben en iyisi borsaya gireyim diyorsa o bizim dokuz bin puan seviyesinin altındaki uyarılarımızı ne yapmış oldu? Umursamamış oldu. Ama bizim asıl trendimiz ne yüklü alımlar için? dokuz bin puan seviyesinin altı. Mesela ons altın şu anda üç bin üç yüz elli. Evet, yukarıda üç bin beş yüz dolar denemesini tekrar yapabilir. Problem yok. E ben şimdi üç bin üç yüz elli dolar seviyesinden pozisyon açar mıyım? Asla açmam. Ne zaman ki tekrar üç bin iki yüz dolar seviyesinin altına sarkar, kademeli alımlarıma başlarım. Ya bunu böyle trend olarak bakmak lazım ve mutlaka kesinlikle uzun vadeli olarak düşünmek gerekiyor.
Evet, aslında sizin bütün yayınlarda, e, söyledikleriniz bir yöntem ve strateji belirtiyor. Yani bu, bu rakamların hepsi çok önemli tabii ki ama rakamlardan daha önemlisi belki de strateji ve yöntem.
Evet.
E, izleyicilerimiz de bunu zaten kavradıklarında çok daha, e, verimli yatırımlar herhalde yapacaklardır.
Evet.
E, teşekkür ederiz. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben de teşekkür ediyorum. Ee, şu anda dediğim gibi piyasalar karışık. Neyin ne olacağı belli değil. Yine gergin günlerden, riskli günlerden geçiyoruz. Ee, F E D faktörü vardı. Beklenti doğrultusunda faizlerde bir değişiklik gitmedi. Ama artık e, manşetimiz hazır, bahanemiz hazır. Trump ve Powell arasındaki kavga her ay artarak devam edecek. Her gün artarak devam edecek. Ve dolayısıyla buradaki bahane hazır. Ee, Pakistan'la Hindistan arasındaki gerilim muhtemelen biraz da bu işler uzayacak. Ee, yani hikaye çok piyasalarda. Çok ciddi belirsizlikler var.
E, neyin ne olacağı belli değil. E, para kazanmak diye bir şey yok. Onu unutun. Ben e, iki bin yirmi beş yılına girmeden yine sosyal medya hesaplarımda yazılı duruyor. iki bin yirmi beş yılında yatırımcılar kazanmayacak, devletler kazanacak. Herkes bunu kafasına koysun. O yüzden alırım, satarım, para kazanırım. Ya öyle bir şey yok. Öyle bir kimse hayal kurmasın. Ne kripto para piyasasında ne emtia piyasalarında. Hatta altınla ilgili çok önemli bir iddiada bulunuyor Onur Bey. Belki günün birinde siz de e, bu yorumumu hatırlatırsam anımsatırsınız bana. Altın fiyatlarında şimdi dört buçuk aylık süreçte yüzde otuz sekiz ons altın tarafında, yüzde kırk üç tarafında mesela e, yıllık getiriyi böyle dört buçuk ayda verdi ya. Biraz daha gidecek, biraz daha gidecek. Emin olun hiç kimsenin, hiç kimsenin satmasına fırsat vermeden eski seviyelere tekrar geri gelecek. Bu kadar net konuşuyorum yani. Gidecek, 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 gidecek böyle hiç kimsenin satmasına fırsat vermeden aşağı alacaklar fiyatı.
Ya bu çok önemli.
Yani yatırımcı yine kazanamamış olacak. O zaman da herkes şunu diyecekler. Bu bütün yatırım araçları için geçerli. Keşke alsaydık, keşke satsaydık. Böyle keşkeli bir süreç olacak karşımızda. Ona göre uzun vadeli plan yapmanın ben çok sağlıklı bir karar olduğunu düşünüyorum.
Evet, bu uyarılarınızı aşağı yukarı her yayında zaten dile getiriyordunuz. Ee, yine yani tekrarlamış oldunuz. Bunlar çok önemli uyarılar. Ee, çok teşekkür ederiz. Önümüzdeki hafta eski normal
Ben de teşekkür ederim. Çok sağ olun. Normal saatimize geri dönüyoruz. Evet, on birde yayınlarımız devam ediyor.
Ee, ağzınıza sağlık.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler. Evet, her perşembe olduğu gibi Sayın İslam Memiş'le birlikte piyasaları değerlendirdik. Ee, bu haftalığa mahsus saat üçte yaptık yayınımızı. Ee, ama önümüzdeki haftadan itibaren yine her perşembe saat on birde, e, öğlen on birde Sayın İslam Memiş'le birlikte piyasa analizimize devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.